Olay merkeze bağlı Sipahiler Köyü Küre mevkiindeki sulama havuzunda meydana geldi. Yaklaşık iki metre derinliğindeki sulama havuzuna düşen ineğin sahibi yakındaki orman işçilerinden yardım istedi. Traktörle gelen üç orman işçisi ineği bulunduğu yerden çıkartmak için seferber oldu. İşçiler ineği boynuzuna bağladıkları iple çekerek havuzdan çıkardı. İneğin sahibi işçilere teşekkür etti.
Haydi. Attı. Attı. Gel kızım. Gel kızım bak.